Salam uşaqlar, kanalımıza və videomuzu xoş gəlmisiniz. Bu gün biz sizlerle böyük orta kiçik yarışması edəcəyik. İndi isə başlayar. Hamı bilirsinizsiz yəqin ki, böyük böy o böyü olandan, böy yolanda böy insan böyüyəcək gəlir. Və xotma maye maye gəlir. Çox böyük maye gəlir. Ee, küçük gelende çok küçük e, yemek gelir. Bir, orta gelende ise orta yemek gelir. Şimdi sizlerle bir yerde gösterecek bilmeyenler için gösterecek bizde. Ha başlayalım. Yine başlayalım. Ben kura diye Burada büyük yes. mene, orta kutusumuz var. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 bu sene. Bu sene böyle çıktı can can. Şimdi şimdi görelim ne seçeceğiz. Biz kura çekildik göre ne tarzda götürün ben görün burada ne var. Alma alma A alma onu götürelim biz. Gözde gel gözde hele ele yok gözde. Neyini sizler mi? Eleme. Böyle ortaya ve kisi. Ay ay. dostlar, şimdi bir bana orta çıktı denir sənə küçük, e, Ruka da büyük. Ruka şimdi bunu ilk yemersen bir dakika içinde, bunu ben yemeliyim, e, ben şu masraftır. Bunu ben yemeyeyim, yiyebilmeyeyim. Ye, Yiyeceksen, ye, ye. onda eksi puan. Eksi. Hmm. Gözlüyor uşaqlar, biz eksi puanı bir dana Ruka yazarız. E, dostlar, şimdi e, biz meyvelerimizi yedik, e, Yine e, başlayırız. Bir, iki, üç.

olsa gördüğünüz gibi kazanmadı. Deniz yani, artım. Hiç alıp ben de Doktor. Ha. Yani artım. Rukus büyük zevkli eksim. Sonra 2-0 artım. İndi başla. İndi uşaqlar e, biz de kablarımızı koyup sorup, yürümün, Koya, sonra çekimlerimizi. Bu yüzden de. Bu bay bay. Ay dostlar bak işte yine bak işte yine. Heh, Sen de ses görüm ne çıkacak şey, Güzel bir şey seç Haydi Haydi küçük çıktı Küçük küçük Ne çıkacak çık, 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 çık. bakalım Palmi dolar Bakalım Yok Türk baklaması Yes en sevdiğim şeydi ben Türk baklaması Ama yine küçük ortak büyüğü ayarlayacağım Büyü yani. istemiyorum ama şey yok Bak var şey İstəyirəm. Bu mən sizi o paxlama işindən bura. Bu quşu yemərsən, yoxsa böyük səhv etsək. Bu quşu yeyəmərəm. Bəki, sən dönürəm onu. Bəki, onun küçüyü çıxdı. Bunu mən yeməyəcəm. Yaxşı, görək də. gözle gözle. bu quşu küçüyü çıxdı. Kiçik al al bu da şey al. Aa, daha şey bunu. Büyüyecek. Ne balata? Yüz yüz. Ne çıktı ne yazdı Orta orta Merkeye orta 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 bak. Geçen bir tane var. Gördüm. Dostlar şimdi biz size eleye vurguçu deriz. istemedi. Siz saklamazsınız. Sevdim. Evet. Ben hoşladığım şey gelse ben yiyeceğim. Gördüm. Hala var 1, 2, 3! Oh! Ben değilim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ben bilmiyorum. Ben bilirim. Aykırı, sen atmış ol. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 16, 16, 16, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 16, 16, Azamız ne? Azamız ne? Ne? ses, rugu ses görünmez. Oo, rugu ses, rugu ses, ses. Rugu ses. Ya görür müsün?

Yüreğimden Çöreğ, çörek içti. Işte. Göre kime küçük ve orta bir karı. Ben çöreksen bura. Göre işte. Göre kime büyük, kime orta, kime büyük. Küçük çörek. <laughs> Göreyim de hemen buradan seyircimizleri kaptalayayım. Şaklar. E, adını, olup, e, veya, Bak, olup, şaklar burada kendinizin adı günü nasıl olup veya nasıl olup baktınız mı? Şaklar, e? şaklar abone olmuşsunuz mu kanalımıza? Evet. Bizim kanalımıza abone olmuşsunuz. Eğer olmadığımızıza test video Ama ab abone olmama ve like atmamı unutmayın. Uşaklar, aşağı bir tane hala ki şu bakın Abone olun da biz ne de gözleri hava bizim bilen de kıkırıklarımız olsa. Hı -hı. Onda like atın ve abone olun. Beli beli Unutmayın. He bir yer. bir tane Otur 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 otur. Kes. <laughs> i̇ki yüz. Tut tut ne? Orta. Orta. Aa, Büyük. Sana. Büyük çörek geldi sana. Büyük. Şimdi ben seslerim. Şimdi ben veririm. şöyle ben orta mı rukuşa bakıyorum. Şimdi hele başlayırız. Görsün Bir, iki, üç. Yavaş 1, 2, 3. yavaş. gel. Ve diyeyim o. sen yüzünü görmüş. 1-2-3-4-5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 bu tez tez ya. 24 bu tez tez 25, 26, 27. 29, 28, 29, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Bu tez 37, 38, 39, 4, 49, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 52, 52, 53, 54, 55, 56, 56, 56 57. 56, 56, 56, 57. 58, 59, 60, 69 <laughs> sen de şafak. Çünkü ben böyle geldi çünkü ben geldi yaptım kadar. Tez tez yedi, tez Krem, tez. Yoksa geldi orta geldi tez tez yedi. Biz burada arada paklava şeyini saymamıştık. Yoksa büyük sehbi eksi yine eksi bize artı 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 artı. Şaklar, şimdi o bizi turma keçirir ama bay bay. Şimdi biz şey bunları söylüyoruz. Şimdi mi? düştü. ses ses bir daha. bu düştü. Işte. Böyle ne var oldu? Ses ses bir daha birer ses. Ha pomidor. Ses pomidor. İndi bakar kime <laughs> büyük Na, kime, de. kime orta geldi bir an düzeldi Ben pomidor ama ilk ruhu üstte gelin yoktu Hamısı çıktı sende Haberi ha. var Hadi Kazanmadın çünkü çık oldun hadi sen kazan kazan Niye orada... o... böyük sen tez etmeyesen ki bizde erabiki böyük ve balacı olmadı. Bilmiyorum. Bana böyük geldi sen iki defa küçük geçsen sonra orta geldi sana. Çok gel sen çok sansızsan. Lokuşu adanız. Lokuş eğer sen orta kalsa e, böyükten yaxşıdır. Gel atıram kızım tez. Bir iki üç tıp, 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 tıp. Tamam, var. Küçük. Büyük, orta ve Büyükten yakışıdır, süperdir sen. ben ki ha, ama hamıdan süperdim. Hamıda <laughs> onlarımız. Deniz bu kimindir, benimdir. ben <laughs> bu vakti pomidoru. Merak, merak. Buz, <gülüyor> bu da. <laughs> bu da yoksa bu azı şey benim için. sonra yeme. Bir, iki, üç, başlayalım. 3, 3, 4, 4, it's 32 34 35 36 37 38 39 22 23 24 25 26 28 29 31 32 34 35 36 37 38 39 40 41 Kaba adını tutar. 40 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 39, 31, 32 34, 35, 36, 37, 38, 39 Sonuç olarak Rukus 60'a kadar saymağı bilmedi karıştırdı ama yine de 60, 60 saniye kimi göründü bence Yani başlayalım ya? Bize yani. kaldı su İndisularda, indisularda. Son, indisularda mı Su, kaldı, ben, kaldı? su. İndi Başka bir koyar sularımıza bak başka bir koyar mı Ne ben su Ama de o su e? Ha? İndisulitmel bakte. Ama şu orta küçüştü var ya. Sıra mı? Ben hoş, hoş bir ben hoş birim. Kızcağız. Kızcağız mı? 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 normal otur. Şaklar, sen üzüne hiç ya, şimdi suları koyak. Suları gelin. Bir, iki, üç, götürün. <laughs> Büyük geldi bana. Ama balada gelsin. Ali. İndir. Sen orta bu götür. Orta bu kadar uşaklar. Yani, Küçük yani, bu kadar. Yani, no, otur da öyleyle el otur, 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 da bizim otur. otur? da bu, Hey başlıyor mu? Gözlüğü. Başlıyor. Uşaklar başlıyor. 1, 2, 3. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 Otuz sekiz, ah, 41. dört, dört, kırk bir, şişti. Ama su yaxşı oldu daha sonra geldi. Su ortada gelseydi hiç mi yenmeyecekti uşaqlar? Bak ben kurtardım. Aferin. Ben ha de ama ben birinci kurtardım. Ben de ben kazandım. Şimdi göre kim kazandı? Ödüm olsun uşaklar. Al evet. uşaklar. Uşaklar bu videonun haricidir. Çok ee, adım. vuquşa artı, mənə də artı. Həla aşağı hər şey işimi yazın. Bu his, indi bebi yükləyəcə o videonu. Haşıdırəm. Həla bibiliklə də xahiş edirəm sizə yalvarıram. Baxım ki o video şey çox likelar versin. Uşaqlar gördüyünüz kimi, hə. baxın qus itirir. Gördüyünüz kimi. indi uşaqlar ödə nə olsun qızlar fikirləşin də. Kim kazanabilir? Ödül biziz ne olsun uşaqlar? Akşam biz parka gedirik. Akşam nereye Yəqin ki parka gidelim. Diğer iki anını hani gidelim şey, park, Heydar Parkına. Gidelim oraya uşaqlar. Um, Kim, bak kim kazandı burada? Görüm kim kazandı. Ah, burada ikimiz tanızla mən qazandım. Bu quş qayıtdı. Dəniz, o, e, quş balaca olduğu üçün üçümüz də istəyirik bizə minərik axşam. Yox, mənim oltu yoxum, mənə səcinki. Şəhərinə gedəcəm də. Belə hə, maşınlara minərik. Nənə ilə babamıza deyədik ki, bu gün bizi apararaq, çünki biz bu nənə ilə biz gəldik qaldıq. Ay, bacı məndə də olar. Hə, olar səninə. Bir Mənimş də saxalda getmişdik. Qonaq Evet, İndi uşaqlar, gəl quş, gəl sağ ol uşaqlar. Uşaqlar kanalımıza abone olun və unutmayın. Yəni bunlar <laughs> səhər uşaqlar. Kanalımıza abonə və like atmayı unutmayın.